Merhaba. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte uzun bir aradan sonra e, balıkları size anlatacağım arkadaşlar. Arkadaşlar iki sınav haftası üst üste yaptılar. Çalışmaktan e, video çekemedim ama bu aralar her gün video atmaya çalışacağım arkadaşlar. Yine e, bir, yine istek üzerine çekiyorum balıkları. E, gördüğünüz gibi arkadaşlar, balıkların özellikleri: balıklar pul, pullu olur. Ondan sonra e, solungaç solunum yapar ve omurgalıdır. Bun, e, ve yumurtayla çoğalır. Bunlar balıkların ortak özellikleri. İki tane örnek vereceğim. Birincisiyle başlayalım. Evet arkadaşlar, birinci örneğimiz palyaço balığı. Rengarenk bir balık. Çok bilinen de bir balık. Kendisi tropik ve şanslı bir balık. Çünkü tropik balık olduğu için tropik denizlerde yaşıyor. Yani ılık. Ve ılık ya denizlerde de genelde biyoçeşitlilik çok fazla olur. Biyoçeşitlilik de sadece hayvan değil, bitkiden tutup hayvana, hayvandan mantara, tüm canlının ee, canlı çeşidinin çok olmasına biyoçeşitlilik deniyor arkadaşlar. Bu da birinci örneğimiz e, palyaço balığı. Evet, ikinci örneğimiz de öküz. Evet, ikinci örneğimiz yılan balığı arkadaşlar. Şimdi biraz size saçma gelebilir, diyeceksiniz yılan sürüngen, ama şimdi neden olmadığını size söyleyeceğim. Hı, o kim ya?
Amogus.
Evet, neden ee, yılan balığı da bir balık sayılır? Çünkü videonun başında dedim. Balıklar pullu olur. Yumurtayla çoğalır ve solungaç solunumu yapar. Bu üçü sürüngenlerin özellikleri değil arkadaşlar. Evet, sürüngenler de yumurtayla çoğalır. Onların da pulu vardır ama onlar akciğer solunumu yapar. Yani balıklar solungaç solunumu yapar. Ve yılan balığımız da e, solungaç solunumu yaptığı için o da bir balık sayılıyor. Ve zaten yüzgeçleri de var yılan balıkların. Ve sadece bu iki örnek değil, e, değişik bir sürü e, balık çeşidi var arkadaşlar. Ama mesela gidip de omurgasız bir hayvana e, balık diyemeyiz. Çünkü balıklar omurgalı arkadaşlar. Hani mesela olur ahtapot diyemeyiz mesela. Ondan sonra kalamar, ısta, ıstakoz falan, onlar balık değil. Mesela ne örnek verebiliriz? Balon balığı olur, köpek balığı olur, diğer işte yılan balığı çeşitli olur. Böyle. Arkadaşlar bugün size balıkları anlattım. Şimdi bonus sorumuza geçelim. Eğer doğru bilenler